Bugün güzel bir eventimiz oldu. Biliyorsunuz dünyanın dört bir tarafından çok kıymetli insanlar teşrif ettiler. Davetimizi kırmadılar. Sağ olsunlar. Çok uzak yollardan gelen çok kıymetli insanlar vardı. Olay bilgileri pekiştirmek, bilenlerin bilmeyenlere anlatması, ortak akıl, genelde böyle sorular, cevaplar. Ben bu olayları çok yararlı buluyorum. Biz bunları yurt dışında da takip ediyoruz zaten. Dostum Yannis biliyorsunuz, kendisine çok teşekkür ediyorum. Bize yakın biridir her zaman. İyi dostluklarımız vardır. O da çok canla başla uğraştı. Tabii ki her şeyden önce burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başta Nurettin Bey, Komisyon Başkanı, Mehtap Hanım, Genel Sekreterimiz ve ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Bizi mahcup etmediler. Herkesin de çok övgüsünü aldık. Yannis bile bugüne kadar yaptığım en iyi Mare Forum dedi. Gerek event sırasında daha sonra da geldik biliyorsunuz. GİSBİR'de bir yemek verdik kendilerine, ikramımız oldu. Bunlar çok böyle alışık olmayan şeyler bizim sektörümüzde. Biz bunları daha çok arttırmak istiyoruz. Daha çok katmak istiyoruz. Bizim sektör olarak katılımımız fena değildi ama ben daha fazlasının olmasını isterdim. Çünkü bu insanları bir daha nerede bir arada bulacaksınız? Kıymetli zamanlar bunlar. Finansmanından tutun, gemi inşa, Ar-Ge'lere kadar hep ilgili insanlar buradaydı. Bunları kaçırmamak lazım. Umut ediyorum ki gene yaparız. Daha önce 4 sene önce bir kere yapmıştık. O da çok ses getirmişti. O zaman İMO Genel Sekreterini davet etmiştik. O kırmamıştı, gelmişti bizi. Sayın Suat Hayraka, o da bir video bağlantısıyla katıldı toplantımıza. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yolu açık olsun. Tabii onun çıktığı yolda da desteğimiz tam. Çünkü ilk defa böyle bir fırsat oluyor. Yani İMO Genel Sekreterliğine bir Türk adayın olması denizciliğimizin geldiği noktayı pekiştirecektir. Yani büyük puntolarla yazmamıza neden olacaktır diye düşünüyoruz. Çok sponsorlarımız var takdir edersiniz ki. Ama en baş sponsorlarımızdan AVS gruba, Vahit Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizi mahcup etmedi. Özellikle yemek ikramları kendisinden de kesesine bereket. Daha doğrusu onun ve tüm ekibinin. Herkes çok beğendi ikramlarımızı. Tüm sponsor olan üyelerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Artık daha nicelerine diyoruz.